Are. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Öncelikle hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizle beraber Ezhel'in dövmelerini inceleyeceğiz. Video hoşunuza giderse beğenip kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hadi videoya geçelim. İlk olarak Ezhel'in yüz kısmındaki dövmeleri inceleyelim. Ezhel'in sol kaşının üstünde koal dövmesi vardır. Bu koal yazısı Ezhel, Bugi ve Ars'ın oluşturdukları ekibin ismi. Şarkılarında da çokça kez bu kelimeyi duyuyoruz zaten.
Kolay kolay, nerede ne anormal.
Ezhel'in sağ yanağında Ankara'nın haritadaki görüntüsü var. Ve içinde Ankara'nın plaka kodu yazıyor, sıfır altı. Zaten Ezhel de Ankara'da doğmuş büyümüş bir rapçidir. Ezhel'in sol kaşının üstünde Ah Yalan Dünya dövmesi bulunmaktadır. Zaten kendisi bir Neşet Ertaş hayranı. Çokça şarkılarında hayranlığını dile getiriyor.
Yalan dünyada, yalanın yüzü, gülen dünya.
Ezhel'in sol kolunun üstünde kocaman bir kuş dövmesi var. Dövmeyi incelediğimizde Ankara aksanı olan çıkışta görüşek yazıyor. Kuş, özgürlüğü ve yükselmeyi ifade eder. Çıkışta görüşek ve kuşun elindeki mınçıka detayı da agresifliği ve saldırganlığı ifade ediyor. Ezhel'in boynunda We Twist in Rap yazan bir el dövmesi var. Bu el ifadesi çoğu mitolojik kaynaklarda Tanrı'nın eli diye geçiyor. Kısmen de şükür, şükretmek olarak geçiyor. Bence gayet kıyak bir dövme olmuş. Ezhel'in boynunun diğer tarafında yanan bir mum ve içinde küllerle sen ateşi yak yazıyor. Bu söz Agabi ile birlikte çıkış yaptığı Yak şarkısının sözleridir.
Yakılır kale ateş içinde küllerle seni ateşi parça yapar.
Ezhel'in kolunda Bobby'nin dövmesi bulunmaktadır. Bobby, Türkiye'ye ilk rap'i getirenlerden ve Islamic Force adlı ekibin kurucusudur. Kendisine olan saygısını ve sevgisini bu dövmeyle belirtmiştir. Sağ kolunun üzerinde boydan boya maymun kral dövmesi vardır. Dövmenin anlamı maymunlar zeki, çevik ve sempatik hayvanlardır. Zaten Ezhel'in sempatik bir rapçi olduğunu biliyoruz. Ben bu dövmesini çok beğendim zaten. Hatta benim kolumda da maymun kral dövmesi var. Ben ondan önce yaptırdım. Neyse konumuza geçelim. Sağ kol iç kısmında bir keçi dövmesi vardır. Keçi dövmeleri Hristiyanlar için şeytani bir sembol olarak gösterilir. Tamamen bunun dışında da durumu var. Yiğitlik, şehvet ve açık sözlülük gibi. Ee, bunlar çok belirgin özellikleridir. Ayrıca erkeğin seks gücünü de simgeliyormuş. Bunu da ben yeni öğrendim.
Ezhel'in sağ göğüs kafesinde güllerle kaplı kocaman, içinde de Ulya yazan bir e, dövmesi var. Bu arada bilmeyenler için Ulya annesinin ismidir yani. Annesine olan sevgisini vücuduna taşımak istemiş. Gayet güzel bir hareket bence. Sağ ve sol elinin üstünde iki tane farklı anime dövmesi var. Ben anime zannettim de. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Bilen arkadaşlar varsa yoruma yazarsa çok sevinirim. Gerçekten ben de bilmiyorum. Hani animelerin isimlerini falan. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, abone olmayanlar varsa lütfen abone olun, like atın. Beraber kitlemizi oluşturalım. Bu içeriklerin devamı gelecek bu arada. Size iyi günler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.